Bir insan ikinci insana karşı yanlış bir iş yaptığında da zulmetmiş olur, zalimdir. Sadece Firavun değildir zalim. Firavun zaten zalim. Neden? Çünkü insanları kırbaçladı. Çünkü Allah'ın kullarına hayvan muamelesi yaptı. Onun için zalimdir. Ama hanımını döven erkek de zalimdir. Kocasını başka bir kadın arayışına mahkum eden kadın da iyi bir zalimdir. Adının Firavun olması gerekmiyor. O Firavun içedir. Küçük bir Firavundur. Babasının önünde el pençe durması gereken bir evlat. Babasının önünde arkadaşmış gibi durduğu zaman zalim heriftir. 10 yaşında bir zalimdir, 40 yaşında bir zalimdir. Çünkü zulüm bir yeri yanlış uyarlamaktır. Bir işi ters taraftan ele almaktır. Evlat babasının önünde el pençe durup sadece peki demesi gerekirken bu ne biçim iş diye sorduğu zaman zalimdir. Allah'ın nazarında. Ela la'netullahi alez zalimin. Allah'ın laneti zalimlerin üzerinedir. Babasının önünde yanlış pozisyonda duran zalimdir, lanetlidir. İşçisinin hakkı üzerinde yanlış tasarrufta bulunan, her ayın 31'inde sana şu kadar ücret vereceğim dediği halde, 31'inden 3 gün geçtiği halde maksadı herhangi bir hıyanet olsun veya olmasın ihmalden dolayı işçisinin hakkı üzerinde yersiz tasarrufta bulunan zalim patrondur. Ela lanetullahi ale zalimin. O patron bereketsiz bir iş yapmaktadır. İşinden bereket görmez. Çünkü Allah'ın laneti zalimlerin üzerinedir. O da zalimdir. Zalim patron sadece işçisine ahramları yaptırmak için taş taşıttıran Firavun değildir. Kontratın dışında yaptırdığın her iş bir zulüm çeşididir. Adamı hamallık yapmak için veyahut da fabrikanda filanca yükü taşıtmak için kontrat yapıp, anlaşma yapıp çalıştırırken hanımının poşetini taşıttırıyorsan, delikanlı bir adam da bundan ağırlık hissediyorsa, sadece iş bulamadığı için garip, sen onu ezecek bir şekilde yanlış konumda çalıştırıyorsan zalimsin. Elbette Firavun'un zulmüne yetişmek, İblis gibi orijinal zalim olmak çok zor. Herkes potansiyeline göre zalim olacak.
Babaya isyan edenin zulmüyle patrona karşı hile yapanın zulmü aynı değil. Potansiyel farkı var ama isim aynı. Zalim. Zalim ve Allah'ın laneti zalimlerin üzerinedir. Bu ne demektir? Ahirette zalimlerin hesap vereceği bir mahşer yeri olduğu gibi dünyada da Allah'tan sürekli lanet gören, sürekli aranan, azap melekleri tarafından aranan birisi olduğu için bereketsiz, bir arada durulmaması gereken bir insandır. Bir yolla zulüm payesi alan, boynuna yafta olarak zulüm kime yapıştırıldıysa o zalimdir ve bu zalimin akibeti Allah'tan lanet görmektir.